Arkadaşlar merhaba, bol kazançlar herkese. Yeni bir analizle karşınızdayım. Dolar T L'de öncelikle düşüşler devam edecek. Bunu belirtmek istiyorum. Bundan sonra herhangi bir fiyat yerine düşüşler devam edecek tarzında yorum yapacağım. Trend değişim zamanlarında ise bunu o gün söyleyeceğim. O gün geldiğinde trendin değiştiğini, yukarıya doğru yükselişlerini olacağını belirteceğim ve bunu analizlerimde ayrıca belirteceğim. Teknik olarak dolar T L'ye baktığımızda dört saatlikte bir üçgen formasyonu oluşmuştu. Üçgen formasyonlarında genelde daha önce de belirtmiştim analizlerimde. Önce e, yani fiyat yukarı doğru çıktığında çift tepeyle aşağı, aşağı doğru indiğinde çift diple yukarı doğru trendi değiştiriyor. Bunda da yukarı doğru çift tepe oluşturarak düşüşü gerçekleştirdi. Bundan sonra nereye kadar düşüş gerçekleşecek? Buradan çift tepeye hesapladığımızda yaklaşık olarak yedi nokta yetmiş altı civarını elde etmiş oluyoruz. Ama diğer taraftan buradan baktığımız zaman birinci dalga yaklaşık olarak beş, sekiz nokta altılardan sekizlere inmişti. Yaklaşık, yaklaşık olarak altı yüz kuruşluk bir rakam var. Bunu tekrar bu şekilde hesapladığımızda sekiz nokta ikiden yedi nokta altılara kadar bir düşüş gerçekleşeceğini tahmin ediyorum. Bu ilk düşüş arkadaşlar. dört saatliğe de baktığımız zaman burada bir çift dip oluşuyor R S I'de. Ee, buradan bir tepkinin gelmesi ihtimal dahilinde. Buradan tepki nereye kadar gelir? Buradan yaklaşık olarak daha önceki desteğimize yakın bir fiyata gelmesini bekliyorum. Bu da sekiz civarları, yani yedi nokta dokuz sekiz civarlarına kadar bir tepki yükselişi gelecektir. Yani yedi nokta altılardan sekizlere kadar dört yüz kuruşluk bir tepki yükselişi gelebilir. Yarın öğleden sonra, yani Perşembe günü öğleden sonra tepki yükselişi büyük ihtimal gelecek arkadaşlar. Şu anlık anlatacağım bu kadar. Seyrettiğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar herkese.